Sevgili seyirciler, TRN Garaj Team takım pilotu Aykut Kefi var. Gerçekten mükemmel hava ve harika düzenlenmiş bir etapta ve yeni otomobiliyle start aldı. Gerçekten biz dışarıdan iyi izledik. Performans fena değildi. Bazı yerlerde bir takılma oldu gibi geldi bana ama anlatır mısın neler oldu?
Antrenmanda daha iyiydim. Kullanılmış lastiklerle çıkma hatası yaptım bu yarışa. Dedim idare ederiz, bir 15 kilometre yarışacağız ama antrenmanda lastikleri özellikle best time antrenmanda yaptığıma göre orada bitirmişim. Neden? Çünkü bugünkü ilk etapta bir fren noktasında sağ tutmadı. Sola doğru kaymaya başlayınca spin attım. Ondan sonra ilk şeyi zamanım kötü oldu. İkinci de bunu gözeterek ikinci turda bu kadar sert fren yapmadan vitesle idare ederek dünkü derecemi yakaladım. Yani 5.40 yaptım. Benim için burası ve bu lastiklerle iyi bir sonuç aldım.
Strateji hatası yapmışsın gibi gözüküyor. Neden antrenmanda öyle yani sıfır çıkmayı düşündün?
Antrenmanda ilkini beğenmediğim için ilk antrenman derecemi, ikinci de biraz asılıyım dedim.
İkincisi mi?
O yüzden de bu sefer lastikleri iyice bitirmişim. Tecrübe, evet, bu da bir tecrübe.
Tecrübe, evet.
Bu en azından Buharkent'e büyük ihtimalle daha iyi hazırlanarak geleceğiz ve lastiklerde umarım sorun çıkarmayacak. Bir de fren TRN Garaj yetkililerine de buradan sesleniyorum. Lütfen fren sistemimi elden geçirsinler ve
Efe, Efe, Efe biraz dikkatli lütfen.
Ve bana böyle iyi kondisyonda bir araç teslim etsinler ki ben de keyifle yarışayım. Çünkü tırmanmayı ben çok sevdim.
Efe Turan, mesajı aldın mı?
Bu sene zaten sezon boyu tırmanmayı düşünüyorum. Rally'de pek olmayacağım. Kübra'ya buradan sevgiler ve başarılar diliyorum. Benim geçen seneki otomobilimle yarışmaya başladı bu sene. Umarım çok iyi dereceler yapar onunla.
Tam da onu soracaktım. Evet, o aracı yeniden direksiyon sistemi falan donattılar. Alışmaya çalışıyor araca. Bence de iyi zamanlar yapacak. Şimdi R1T'den sonra nasıl hız farkı var mı arada?
Bu 106 aslında hızlı, güçlü bir otomobil. Bunu söylemem lazım. Bir de bir şanzıman sorunumuz var. Yüksek devirlerde ikiye geçmiyor. Bunu da bir gözden geçirecekler. Onu da yeniledikten sonra bunun daha iyi gideceğini düşünüyorum. Dolayısıyla hızını sevdim aslında. Tekrar hızlı bir otomobile dönmüş oldum. Onu söyleyeyim.
Harika. Son sorum. Ralliler uzun kilometreler tabii. Burası kısa ama biraz böyle tatil havasında geçiyor mu? Keyif alıyor musun? Nasıl tırmanma?
Geçen sene Buharkent'te yarıştığımda en çok bunu hissetmiştim.
Bana daha insani geliyor. <laughs> Rally'yi bir tarafa koyduğumda bu çok daha ikili ilişkiler, toplu böyle herkesle görüşme, konuşma, ondan sonra iyi zaman geçirme, birlik beraberlik içinde ve aslında yarışıyorsun ama aynı zamanda onun da iyi yarışmasını istiyorsun.
Birlik beraberlik. Evet.
Çünkü herkes kendisiyle yarışıyor. Bu daha çok hoşuma gitti. Ve insanın gerçekte de hayatta da aslında yarışı kendisiyledir.
Harika.
Başkasıyla yarışırsan mutsuz olursun.
Evet.
Kendine yarışacaksın. Kendini geçtiğin sürece zaten hayattaki hedeflerini de yakalarsın.
Amaç da zaten keyif almak bu sporda, değil mi?
Kesinlikle. Felsefemizi de yapmış olduk.
Harika. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar abi. <laughs>